Arkadaşlar, bugün bu desteğiyle birlikte üst arenaya çıkacağız. Başlayayım hemen oyalanmadan. Bunu da buraya koyuyorum. Brezilyalı bir orospu çocuğu geldi. İlk ben atıyorum. İskelet kral attım. Dersen iskelet ordusu basabilirim. Yatağa karşı buradan basacağım iskelet ordusunu. Gönderdim. Hızlı, ne kadar hızlı kesersek o kadar iyi. Kesemedik bile. Koç bincisine gerek var mı? Şöyle bir şeyler yapacağım. Önce Tomruk, sonra Valkür. Evet. Cadı sıkıntı çıkartır bize. Yan hesaptan kasıyorum. Senin o ananı sikerim. Amına kodumun çocuğu. Ananı ağlatacağım şimdi. Orospu. Al. Neyse. Neyse. Orospu çocuğu ne oldu gördün mü ebenin amını şimdi? Gördün mü ebenin amını şimdi? He? Gördün mü ebenin amını? Benim haydut zıplası tek atabilir mi? Ananın amına koyayım. Tamam, bok gibi bir yarasa var. Yarasası elinde yokken. Her bir job. Cadı içine cehennem ejderi bırakıyorum. Oo, korumalar attı. Cadısı değil yoktu başka. Cehennem ejderi korumaları eritsin. Eritsin. Evet. Güzel. Önce tomruk, sonra iskelet ordusu. Oklar atacak. Oo. Yavşağa bak. Tamam, Valkür hepsini alır. Koç binici bırakmayacağım. Geriden balon. Şuradan bir anda cehennem ejderi bırakıyorum. Arkasına koç binicisi. Haydut'u da gönderdim. Belli bir hasar verelim burada. Kuleyi alalım hatta. Direkt. Dönüşü nasıl olacak hiç bilmiyorum. Zor olacak. Sıkıntılı olacak dönüşü. İskelet ordusu hepsini Valkür attım. Evrimli Valkür çekecek onu. Cehennem ejderi. Şuraya bir haydut.
Gayet güzel. Tersten balonu bırak. At at. Seni böyle yalayacağım. Amına kodumun çocuğu. At at orospu çocuğu seni. Ananı atanı sikim. Evet arkadaşlar. İkinci maça geçelim. Böyle orospu çocukları geliyor. Aa bak amına kodum yarası kullanıyor bu piç diye. İlk o atsın. At. Kavat. Haydut bırakacağım. Ananın orospu çocuğu. Yarasalarını çıkardı ama. İskelet ordusuyla ben yarasaları çıkardın ama. Çıkardın ama yarasaları. Ananı sikmemi istemiyorsan. Ha, sikeyim özellik boşa gitti amına koyayım. Ha, geri gelmiş. Valkür'ü çıkartamıyorum. Ama çıkartmak zorundayız burada. Gayet güzel. Koç binicisiyle şimdi arkadan bırakmam lazım. Çok güzel. Çok güzel. Baya güzel oldu. Timing harika oldu. Oo. Şimdi bunu neyle savunacak? Balon çok kötüydü. Tersten atsam çok işe yarardı da. Fişekçisi atacak. Evet attı fişekçiyi. Vurdu bir tane. İkinci vuramaz. Tomruk atarım. Önce iskelet kral, sonra tomruk atayım. Tamam onlar kuleye vurabilir. Sıkıntı yok. Şöyle bir şey yapacağım. Tersten koç binicisiyle çıkayım. Tesla atacak. Tesla'sını kullanınca ben de balonu atacağım. Haydut git uç şuna. Uçsana lan. Haydut sattı ya. Haydut sattı ya.
Şuradan Valkür. Mega şövalye. Ne kadar güzel. Ne kadar güzel. Amına kodumun çocuğuna bak. Ananın amına koyayım seni. Seni o doğuran ebe neden doğurmuş ki senin gibi orospu çocuğunu böyle? Senin kadar büyük bir orospu çocuğunu neden doğurmuş ki o ebe? O ebenin anasını sikeyim ben. Amına koyduğumun iskelet kralı. Valkür vur artık amına koyduğumun çocuğu. Cehennem ejderi git. Git. Sana odaklansın. Şuradan bastım balonu. Tamam. Tamam, gayet güzel. Gayet güzel. Fişekçi attı. Bir de koç bincisi. İlla vuracak. Tesla yetişmez. Tomruğu attık. Şuradan bir anda haydut. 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 Bu kadar. Bak. Anana da bak, böyle yalayacağım ananı. Gördün mü orospu çocuğu? Amına kodumun çocuğu. Haydut ananı sikti böyle. Şuna 40 tane zımbırtıyı vereyim. Hemen bir dahaki maç. Mini Pekka'sı falan var ya. Mini Pekka, şövalye, serseriler. Üçünü birden kullanıyor. İlk o atsın. Ya da iskelet kralla da başlayabilirim. 2.30'a kadar bekleyeceğim ama. Bekle bekle. Nereye kadar? Amına kodum. Hadi at artık bir şey. Al ananın amına koyayım seni. Elini kolunu sikeyim. Haydut attım. Haydut ilk onu aldı. Gayet güzel. İskelet kral artık onlara tek at ama. Tek at artık. Tek at ya. Senin o balını götünü sikeyim. Orospu çocuğu. Ananın amına koyayım seni. Ne atayım ben bunu şimdi? Valkür attım. Tomrukla da ölürdü de. Tomruğu çıkartmayacağım. O öfkeye attı. Ne sik oldu. Amına kodumun çocuğu seni. Havaya vuran ikinci kartını öğrenmem lazım. Ana kule açacağım. Hakikaten üçünü de kullanıyor. İskelet ordusu savunmak için yeterli olur. Buraya iskelet kral gayet güzel gider. Mükemmel gidiyor iskelet kral. Bastık özelliği. Mini Pekka'ya falan karşı çok güzel. Şövalye eridi. Mini Pekka atamadı. Tersten balon basıp maçı bitireceğim şimdi.
İksiri çok az. Ya siktir git amına koyayım ya. Evrimlisi de gelmiş amına kodumun kartının anasını siktim ya. Mor orospusu ya. Valkür'le savunacağım. Al bıraktım şuradan burayı. Senin amına koyayım, senin amına koyayım. O tomruk tahminini sikeyim. Kuleyi verdik. Ne güzel. Ne güzel. Ya siktir git amına koyayım ya. Sen nesin amına koyayım öyle? Cin misin amına koyayım? Orospu çocuğu fişekçi ya. Tomruk. Yap bakalım bunu da tahminini yap amına kodumun çocuğu. Heh, gel bunu da savunsana. Gel bunu da savun. Şimdi yap savun. Aferin savunma yap. Al, yap. Aferin sana. Aferin sana. Aferin. At şunu da at. Bam diye vurdum kafanı. 3 taçı değdin. 3 taçı değdin. Yarrağımı değ. Orospu çocuğu. Son bir maçı daha gireyim. Üst arenaya da çıkarım. Çıkamıyorum üst arenaya. Orospu çocukları çünkü düşük kupalı verdiler. İki maç daha. Cehennem ejderini bir tık soldan attım. Ortaya illa çekerim gerekirse. İskelet ordusu. Şuraya bir iskelet. Cehennem ejderi gelmedi. Ben böyle satan bir kart hayatımda görmedim ya. Valkür. Fişekçiye bir şey atmayacağım. İksir zararındayız zaten. Piç cehennem ejderi sattı çünkü. Bilmiyorum ne atayım. Buna kafasına atacağım direkt zıplatmadan. İlk bizimki öldürecek. Bir de vurdu. Çok güzel. Bak ananı böyle yalıyorum. Koç binicisi. İskelet kral. Ananızı sikeyim. Çoluğun. Senin çoluğun çocuğun var mı? Olmasın. Olmasın senin çoluğun çocuğu. Olmasın. Böyle bir orospu çocuğunun bir de çoluğu çocuğu falan olursa ne yaparız biz? Allah korusun. Katliam falan çıkar.
Böyle orospu çocukların oyuna alıştırıyorsunuz amına koyayım. Sonra böyle sik sik hareketler yapıyorlar. Pekka falan oynuyorlar amına koyayım. Neyse. Neyse. Laf etmeyeceğim. Ananın amına koyayım. O kadar da iksir kârında olma be orospu çocuğu. O kadar da iksir kârında olma amına koyayım. Ananın filmi sikti de amına koyayım. O kadar büyük avantaj veriyor şu amına kodumun oyunu sana. He anasını atasını soyunu sopunu siktiğimin piçi. Çoluğun çocuğun fişekçi evrimli bir de. Heh. Göreceksin şimdi ebenin amını. Göreceksin şimdi ebenin amını. Keşke balon atsaydım sağdan. Keşke balon atsaydım. Şimdi taktiği iskelet ordusu tomruğu elinde yok. Evrimli Valkür. Öldürün artık anasını. Siktiklerim. Şu evrimli iskeletleri öldürün. Bam. Bir anda. Bir anda. İskelet ordusu tomruğu var. Ama o tomruk atana kadar. Evet. Bu kadar. Çok iskelet çıkmasına gerek yok. Çıksın yeter yani. Pekka'yı bir tık oyalasın. Bir de tomruk. Bak ananı yaladım böyle. Ne oldu amına kodumun çocuğu? Bak böyle nişan aldım anana. Böyle baktım anana. Kafa salladım. Üst arena yok. Üst arenaya çıkamıyoruz. Bu çocuklar. Kırmızı ne yanıyor amına koyayım burada? Ha bu. Anasını sikeyim. Top top şeyler amına koyayım. Ha. Messi geldi. Lionel Messi. Ünlü orospu çocuğu Lionel Messi geldi. Fil orospu çocuğu. Bu tarz orospu çocuklarına karşı bu taktiği kullanabilirsiniz. İskelet ordusunu buradan attım. Buradan da Valkür attım. Sik kafalı ya. Senin çoluğun çocuğun var ya. Olmasın. Olmasın. Olmasın yani. Gerek yok. Sen yetiştiremezsin bu zekayla onları. Haydut'u da yapıştırdım. Valkür kuleye vursun. Yeter ki Haydut'a vurmasın. Şu anda istediğim o. Tomruk atmadım. İyi ki de atmamışım. Doğru zamanda bir koç binicisiyle hem bunu savunacağım hem de hasar vereceğim.
İskelet ordusu atacak. Çarpma attı sik kafalı. E sen sik tuttun. Sen sik tuttun. Şimdi iksirin yok. Ne atacağım balonu? Büyün de yok. Havaya vuran kartın da yok. Bunu atalım. Bunu atalım. Bir de bunu atalım. İskelet kralı bırakacağım sağdan. İskelet ordusu. Evet, saldı büyük ihtimalle maçı. Götten yediğini anladı. Maçı saldı büyük ihtimalle. Cehennem ejderi. Hiç riske girmeyeceğim. Amına kodumun çocukları ondan sonra salmamış falan çıkıyor. Çok kızıyorum orospu çocuklarına. Şunu da özelliğini bir basalım. Cehennem ejderi zaten alır. Ne yapalım? Oyunda da değil ki amına kodum. Böyle yapalım. Her bir şey Zonguldak. Üst arenaya çıktık. Sikimle de çıkardım. Orospu çocuk. Savaş günlüğü. Evet. 5 maç. Hepsi burada, bu videodan önce yaptıydım. Amına kodumun çocukların bir sikim yaptığı yok. Neyse. Konuşmak istemiyorum konu hakkında. Evet. Bu maçlar. Rakip desteleri. Bakalım. En alttakinde bize anti. İki tane küçük büyüsü var. Hem iskelet kralın iskeletlerine hem de iskelet ordusunu büyü atabiliyor. Yarasalar bize bayağı anti. Koç bincisine pek cevabı yok. Onun haricinde bizim Tomruğumuzun pek bir işe yaradığı yok gibi yani. Bunda varmış aslında ya. Bize bir tık anti. İskelet ordusunu çok kolay savunuyor ama Valkyrie de birebir de alıyor. İlk maçtaki rakip bize anti. İkinci maç. Mini PK koç bincisine anti. Mega şövalyesi var. Fişekçi, Tesla, yarasalar. Üçü birden. Anti koç bincisi ve şeye. Balona da Tesla, fişekçi şeyi anam. Konuşamıyorum amına koyayım. Neyse anti işte. Hem fıçısı hem iskelet fıçısı var. Hem goblin hem iskelet. Ona da tomruk atıyorsun. Fişekçi bize çok anti bir kart. Oklarımız falan da yok. Mega Şövalye, Cehennem Ejderi falan yine Mega Şövalye savunabiliyordu orada. Daha avantajlıydık da bu da bize anti. Japon orospu çocuğu.
Piçe bakalım. Mini Pekka 14 seviyede. 3 tane şey kartı var ama 3 tane de büyüsü var. 3 tane böyle tank ne deniyor anasını sikeyim bu 3 kart işte. 3 tane küçük büyüsü var. Mini Pekka'sı falan. Ama balona cevap yoktu bunun da çok fazla. Hem balona hem de koç binicisine. Sadece büyülerle falan cevap verebiliyor Mini Pekka. Burada denk bir maç. Pekka, fişekçi falan. Pekka oynuyor yani. Orospu çocuğu hakkında pek yorum yapmak istemiyorum. Pekka oynayanın anasını sikeyim. Bir X Donder diye bir gavat oynuyor. Pekka'yı sik gibi de oynuyor. Amına kodumun çocuğu. Onun gibi bir oyuncu falan değildir inşallah. Öyle büyük orospu çocuğu olmayın arkadaşlar. Pekka oynamayın. Pezevengin destesi bu yani. Bir tık antiydik. En yukarıdaki Mega Şövalye büyücü oynuyor amına kodumun çocuğu. Evrimli Valkyrie var. Evrimli çarpması var. Anası sikilmiş gibi basmış seviyeleri amına kodumun çocuğu. Çok antiydi bu bize. Ama maçı saldı. Messi'nin anasını. Ama bakın böyle piçler falan da şey oynuyor. Pek. Desteğe bak amına koyayım. Hadi görüşürüz arkadaşlar.